Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle,
Bugün <laughs> sizlerle beraber birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz çekeceğiz. Bu arada bir biraz önce, yani bu videodan önce bir video çektik.
evet. Aha.
Söylemiyoruz. Zaten bu video yayınlanmadan önce o yayınlanacak büyük ihtimalle.
Evet.
Sonra bu yayınlanacak.
Çok e, orada çok komik çok komik bir şey var. E, ona da çok gülersiniz.
Evet. Söyleme. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz çekeceğiz. Burada bir benim ismim yazıyor.
Evet.
Ülkü bir de Oğuzhan yazıyor. Mesela Oğuzhan bana bir soru soracak.
Peki peki en sevdiğimiz çizgi filmleri de söyleyecek.
Heh. Olur.
Tamam.
Mesela en ben soracağım Oğuzhan. Benim en sevdiğim yemek ne işte? Oğuzhan söyleyecek. Oğuzhan soracak. Benim en sevdiğim yemek ne? Ben söyleyeceğim. Ve bilene hep bir puan yazacağız. Sonra ben atıyorum dokuz tane bildim. Oğuzhan on bir tane bildi. Ben bir sonunda cezası olacak. O cezayı daha kararlaştırmadık. Belki cezayı sonda söyleyelim.
<laughs>
Hadi başlayalım.
Evet. Hadi başlayalım.
Benim en sevdiğim yemek.
Hmm, Çiğ köfte.
Hayır. Hadi bir hakkın daha var.
Ee, <laughs> ne? Düşüneyim. Senin en sevdiğin yemek? Ee, tavuklu pilav.
Arkadaşlar doğru, çiğ köfte dedi, içli köfteydi. Yaprak sarması ve tavuklu pilav. Bu üçüne ölüyorum, bitiyorum. En, bir de pizza. Çok seviyorum onları ve ben kabul ediyorum. Bir puan yazalım sana. Şimdi sıra senin sorunda. Sor bakalım.
Sen bana mı soracaksın?
Sen bana soracaksın.
Ee, senin en sevdiğin,
Benim. Yani senin, yani be, senin, benim. Benim diye başlayacaksın.
benim en sevdiğim dizi.
Dizi. Oo. Şimdi üç dört tane dizi izliyor.
Heh, evet, dört tane.
Kesinim. İkisinin arasında çok kararsızım. Mahkum.
Evet.
Aa!
<laughs>
Tamam, şimdi benim soruma geçtik. Benim en sevdiğim renk.
Ee, mor.
Doğru. Mor, mavi, siyah. Çok seviyorum. Bir de yeşil.
Açık yeşil mi seviyorsun, koyu yeşil?
Koyu.
Ben de. Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Şimdi sıra senin sorunda.
Devam ediyoruz. Ee, senin en sevdiğin, benim en sevdiğim yemek.
Ha, benim diye başlayacaksın. Aşırı ver bedava soru.
Heh.
Tavuk sote.
<laughs> Tavuk sote.
Değil mi?
Evet.
Şimdi sıra benim sorumda. Benim en sevdiğim hayvan. Bir önceki videoda söyledim.
Hmm, kedi.
Aşığım onlara.
<laughs>
Devam. Şimdi sen, sen sor.
Kaç puan oldu bu arada?
Senin üç, benim iki.
Ee, ben sana mı soracağım?
Hı hı.
Senin, benim en sevdiğim isim.
Benim. Nasıl? Hayır, bu sayılmıyor.
En çok.
Ben nereden bileyim? Başka, başka soru sor.
<laughs> Tamam. Tamam o zaman. Ee, benim en sevdiğim e, çizgi film ne?
Bu da bedava soru. Uğur Böceği ve Kara Kedi.
<laughs> Evet.
Peki benim en sevdiğim çizgi film ne?
<laughs> Pepe.
<laughs> Doğru. Ben çok seviyorum Pepe'yi. Bir de canım kardeşim. Onu, o ikisini çok seviyorum.
Ben. Bizim Zeynep'le favori şarkımız.
Canım kardeşim. Hadi. Sor bakalım. <laughs> Hadi.
<laughs> Senin en sevdiğin takım.
Hadi başla. Benim. Sen benim diye başlayacaksın.
Benim en sevdiğim takım.
Beşiktaş.
<laughs> Evet.
Bedava soru soruyor.
<laughs>
Peki. Benim en sevdiğim
Ha, en sevdiğin ne?
tatlı.
Hmm.
Şey, bunu ben de bilmiyorum falan.
<laughs> Kadayıf.
What?
<laughs> Yanlış mı?
What?
<laughs>
Ne?
Yani
Kadayıftan nefret ederim.
<laughs> ben seviyorum ama.
Olsan ya Sparkle ya da Magnolia falan.
<laughs> Yanlış.
Ay.
Çarp,
Ben cookie. Yani damla çikolatalı kurabiye.
çarpı, çarpı koy bu.
Sana çarpım. Hadi sen sor.
Senin benim en sevdiğim e, spor ne?
Benim. Spor.
Hı hı.
Basketbol.
Evet.
Evet. Şimdi ben soruyorum.
Sor.
Gece insanı mıyımdır, gündüz insanı mı?
Ha?
Geceyi mi daha çok severim, gündüzü mü?
Ben
Ben, benim ben, ben bak ben geceyi mi daha çok seviyorum, gündüzü mü?
ben geceyi seviyorum.
Benim söyleyeceksin. Ya ben, benim kararım. Sence ben geceyi mi daha çok seviyorum, gündüzü mü?
Hı hı. Gece.
Doğru.
Hadi sor bakalım, sıra sende.
Hmm, sen ben e, benim en çok sevdiğim tatlı.
Ben. Tatlı. Az önce söyledi. Kadayıf.
Yeah.
Ya az önce söyledin.
<laughs> Yeah.
Ne?
Yeah.
Ne?
Ee, ne ne?
Kendisi de bilmiyor.
<laughs> T- Trileçe.
Hey çok.
Ne? Trileçe çok güzel.
Yengeme soracağım. Yengeme soracağım. Arkadaşlar şimdi Oğuzhan burada kalacak ve ben gidip yengeme soracağım. Yengeze olsa neyse tatlı. Ne?
En sevdiği tatlı mı?
Hı hı. Kadayıf değil mi?
Yani kadayıfı da şerbetli tatlı sever hepsini.
Sence hangisi?
Kadayıfı daha çok alıyoruz, evet.
Traliçeyi mi daha çok seviyor, kadayıfı mı?
Tırlı şeyi de seviyor.
Ya
O yani şöyle Oğuzhan'ın şu an bak sütlacı da çok sever.
ben puan alıyorum ama ben kadayıf demiştim.
He.
Oğuzhan da dedi hayır benim traliçe.
Tırlı şey işte sizde yedi ya. Bu tatlının ismini.
<laughs> Benim de o ilk ve son, ilk ve son yapışımdı.
Kadayıf mı traliçe mi? Hangisi?
Yani tırlıçe.
Ya traliçeymiş.
Ya ben
Of ya, traliçeymiş.
Yeah.
Puan alamıyorum. Hadi sor sen de.
Ben sana soruyorum.
Hı hı.
Sen benim en sevdiğim em, içecek.
Benim kola.
<laughs> Evet.
Sıra sende. Ha ben de. Benim en sevdiğim spor.
Dans etmek.
Ne?
<laughs> Eee,
Hayır. Hadi bir şans daha veriyorum.
hmm, düşünelim. <laughs> Bas, basketbol.
Hayır, bitti. Voleybol. Bitti. Sana puan alıveremiyoruz.
<laughs>
Hadi sor.
İki ceza mı var bu arada?
Evet.
Ee, Benim en sevdiğim ne? Benim en sevdiğim zaman.
Ne?
Yani benim en sevdiğim mevsim.
İki, iki tane. Bak sonbaharla ilkbaharı eliyorum. O ikisi değil. Ya kış ya yaz. Dur. Yaz.
Evet. Doğru. Çünkü deniz, denize gitmeyi seviyorum.
İşte benim kuzenim.
Siz, siz, sizinle e- eğlenmeyi seviyorum işte.
Evet. Şimdi sor bakalım. Hayır ben soracağım, dur. Peki benim Bak ben kahvaltıyı mı daha çok severim? Öğle yemeğini mi, akşam yemeğini mi?
Ee, hmm, akşam yemeği.
Doğru.
Kahvaltıyı sevmezsin.
Kahvaltıyı sevmiyorum aynen. Kahvaltıyı sevmem. Öğle yemeği de her zaman yediğim bir şey değil yani.
Hmm, Bir, bir saniye arkadaşlar.
İki öğün tükettiğim için akşam yemeği.
Ee, Ülkünün kahvaltıyı sevmediğini nereden anlayabilirsiniz? Çünkü do, normalde çok iyi yemez. Buradan anlayabilirsiniz. Herkes anlar bunu. Devam edelim.
Evet. Şimdi sen soracaksın. Sor.
Benim en sevdiğim teyzem.
Oo, Şerim kaç tane teyzesi var sayayım mı?
Dört tane.
Dur. Züleyha, Ayşe, Güler.
Dört tane işte.
Başka?
Dört tane.
Hayır, Züleyha, Ayşe, Güler, Nezaket.
Nezake teyze.
Başka var mı?
Yok.
Bir de İdris dayı. O teyze değil ama.
<laughs> Ama ben teyzeden dedim.
Tamam. Züleyha.
Züleyha teyze başka. İki tane var.
Nezaket.
Güler teyze.
Ya ama Züleyha'yı bildim.
<laughs>
Ben artı atıyorum vallahi. Züleyha'yı bildim.
Bir puan ver bari.
Tamam, bir puanımı alırım vallahi. Kusura bakma da. Hadi şimdi ben soracağım.
Senin hiç hatan yok gibi.
Benim bir tane hatam var. Senin iki.
<laughs> Yok.
Neyse. Hadi ben ne sorsam?
Sor bakalım.
Hmm, benim en en sevdiğim teyzem diyemiyorum ki. Bir tane teyze.
<laughs> Sen de başka sorarsın.
En sevdiğim kuzenim.
Hmm, kaç tane kuzenin var senin? <laughs>
Altı. Tuna, Altay, Zümra, Ahmet, sen, Zeynep.
Ee,
Ama bak anne tarafını saymayalım. Baba tarafından. Sen, Zeynep, Zümra, Ahmet. Bu dördünüzden hangisini en çok seviyorum?
Yimoş'u.
İlk, birinci kimi en çok seviyorum? Birincide iki kişi var. İkincide de iki kişi var.
He?
Bak birincide de iki kişi var. İkincide de iki kişi var.
Ben
Birinci sen.
ee, sonra e, Ahmet.
Hayır. Birinci sensin ama. Artıyı alıyor bak. Birinci Zümra ile Ahmet. Ay Zümra ile Oğuzhan. İkinci Zeynep ile Ahmet.
Üç tane çarpım oldu.
Dört tane kuzenim var ama iki tane. Say sana artı atıyorum. Kendini bildin çünkü. Hadi. Şimdi sen bana sor.
Ha, senin en sevdiğin benim en sevdiğim şarkı.
Benim. Hı.
Grup yani diyelim.
Barbar.
<laughs> Beraber.
Barabar işte. Benim en sevdiğim şarkı.
Hmm. Poşet.
Hayır.
Hmm. Ee, bir tane daha hakkı var değil mi?
Hı hı.
Aşkın Ateşi.
Hayır.
Kız.
Çiğ mi? Ha ha.
Aşkın Ateşi işte.
Hayır, o değil ama.
Ee, kız kıza gezelim.
Hayır.
Ee.
Söyleme. En sevdiğim şarkı.
Neyse, neyse çarpı at. Bilemedim.
En sevdiğim şarkı ne biliyor musun? Şey. Yerim çıkmamış aslında. Ee, içimde bir orman yanıyor.
Kendime, kendim, kendime bakayım mı?
Bak. Hayır, en son sürpriz. Dur şarkı aklıma gelsin mi? Ha, buldum. Hadi söyleyelim şarkıyı. Nasıl başladı?
Kalbimde yanıyor,
De bir orman yanıyor, bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
Şiirler hep ağlı, dualar duşiyasız.
Şiirler hep dalgın, dualar şifasız.
İşte bu.
Ömrümde <laughs> cümle kalbimin.
Tamam tamam. İşte bu şarkı. Sana
Adil, Adil Hoca'nın ölüm şarkısını bulacaktık orada. <laughs>
Ruhuna Fatiha.
Bunu da söyleyelim.
Hadi şimdi sayalım mı? Bence bu kadar soru yeter.
Evet.
Sayıyoruz. İlk benim şeylerimi sayıyoruz. Böyle bence arkadaşlara da gösterelim.
Hayır kız.
Yani bence ama kopya olsun falan şey yapmasın. Arkadaşlar şöyle siz de duydurup sayabilirsiniz. Çarpıları saymıyoruz. Şimdi ben sayacağım. Şimdi ben ben bir, iki, üç, dört, beş, altı çarpım var. yedi, sekiz, dokuz.
Ne kadar çarpım var?
Bir tane. Normalde on ama bir tane çarpım olduğu için dokuz. Şimdi olsan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oğuzhan'ın çünkü üç tane çarpısı var. Düştün elime Oğuzhan. Cezayı getiriyorum. Arkadaşlar şimdi cezayı hazırlayacağız. Oğuzhan'a acıdığım için şu kadar bardak kullanacağım. İlk önce kendim içiyorum.
Bu kadar yeter. Abartmayalım. Limon sıkmaya karar verdim. Ama Oğuzhan'a şekerli su diyeceğim. Yaptım. Şimdi götürüyorum. Şekerli su olsan çay gibi, sen erdişli kızsın. Çay niyetine içersin. Hadi.
Şeker mi tuz mu gerçekten?
Şekerdir.
Dur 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 bekle.
Bak son, onu sonra yaparız.
Ben koparayım.
Sonra yaparız. Gel yaklaş biraz. Bekle biraz arkadaşlar.
Limon bu.
Hayır.
Hmm.
Hepsini.
<laughs> Lezzetliymiş.
Üstüme kusma. <laughs> Yapma. Dökeceksin, hadi son yudum.
Ay. Ana, bunun içinde ne vardı?
Limon.
Sadece limon tadı aldım.
Limon sıktım.
Sadece limon mu?
Şeker yok zaten, şaka yapmıştım.
<laughs> Tamam.
Allahu Ekber. Hadi son yudum da iç artık. İçti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet, evet arkadaşlar. Ben limonlu su içtim.
Oğuzhan bitirdi gördüğünüz gibi. Aynen cezasını katlandı.
Çünkü ben limonu çok sevmem aslında ama çayda severim. Tuhaf.
Erdişli kız.
<laughs>
E neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoya like etmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok bye bye.